Merhaba. Bu minnoş kedilerin kış festivalinde nasıl eğlendiğini birlikte bakalım mı? Buz sarkıtından sarkanlar, kardan kedi yapanlar, paten kayıp dans edenler. Eğlenceye hazır mısınız? Çakıl bir ev kedisiymiş. Sürekli evde olmaktan o kadar bunalmış ki dışarıda oynayan kedileri gördükçe hep iç geçiriyormuş. Annesi ve babası dışarıdaki hayatın vahşi ve tehlikeli olduğunu söyleyerek onun dışarı çıkmasına izin vermiyorlarmış. Çakıl bu duruma çok üzülüyormuş. Sonunda annesi ve babası ikna olmuş. Evin yakınlarında gözden kaybolmadan oynayacağına söz vermiş. Çakıl çok heyecanlanmış. Artık o da dışarıdaki kediler gibi kış festivaline gidebilecekmiş. Heyecanla festivalin yolunu tutmuş. Acaba festivalde neler var diye düşünürken alana gelmiş. Festivalde sirk, eğlence mekanları, oyun alanları, kafe, resim ve müzik atölyeleri, kış oyunları hepsi varmış. Çakıl etrafı seyrederken çok sevimli sarı bir yavru kedi ona dostça selam vermiş. Merhaba, sen yenisin. Hadi gel de kızakla şu bayırdan kayalım demiş. Çakıl gözlerini kırpmış, bıyıkları seyirmiş. Harika olur, çok eğlenceli görünüyor, teşekkürler diyerek kızak bulmaya gitmiş. Sarı kedi kendi kızağına atlamış. Çakıl da ağaç kabuğundan yapılmış kızağa binmiş. Keyifle yokuş aşağı kaymaya başlamışlar. Başka yöne sapmamak için ikisi birbirini kuyruklarından bağlamışlar. Huhu, çok eğleniyorum diye bağırmaya başlamışlar. Sonra çatıdan sarkan buz sarkıtlarıyla oynamaya gitmişler. Kaplan desenli bir kedi, "Lütfen önce sen" diyerek Çakıl'a sırasını vermiş. Sarkıtlara tırmanıp tırmanıp kaymışlar. Hop diye yere inmişler. Sonra hep birlikte kardan kediler yapmaya başlamışlar. Kardan kedilerin burunlarını havuçtan, gözlerini meşe palamudundan, bıyıklarını da çalılardan yapmışlar. Onlara kendi şapkalarını ve atkılarını takmışlar. O kadar eğlenceliymiş ki hepsi neşeyle kar toplarıyla oynamışlar. Kardan kediler tamamlanınca yavru kediler karlara uzanmış ve tam kendi boyutlarında kelebek şekli yapmışlar. Bacaklarını, kollarını sallayıp durmuşlar. Sıra paten yapmaya gelmiş. Üç renkli bir yavru kedi patisini kaldırıp diğerlerini uyarmış. Göl çok kaygan, dikkat edin. Çakıl birkaç hareket denemeden önce bir süre sendelemiş. Sonra biraz ilerleyip havada uçarak zıplamış. Havada bir kez dönüp yere başarıyla inince diğer yavru kediler onu alkışlamış.
Bu güzel günün ardından artık güneş batmaya, akşam olmaya başlamış. Çakıl, "Gitmem gerek. Lütfen benimle eve gelin arkadaşlarım," diye ısrar etmiş. Hep birlikte Çakıl'ın evine gitmişler. Silkelenip üstlerindeki karları atmışlar. Çakıl'ın annesi merakla sormuş. "Yanındakiler de kim?" demiş. Ziyarete gelen kediler, "Kusura bakmayın teyzeciğim, kış festivalinde eğlenirken tüylerimiz biraz kar toplamış," deyip ıslanan yerleri silmişler. Tabii ki Çakıl'ın annesi bu durumdan çok memnun olmuş. Onları takdir etmiş. Çakıl, "Arkadaşlarım çok iyi ve kibar yavru kediler. Onları sen de çok seveceksin anneciğim. Biraz da evde oynayabilir miyiz?" diye sormuş. Sonra Çakıl'ın odasında arkadaşlarıyla birlikte Çakıl'ın oyuncaklarıyla oynamışlar. Yavru kediler bütün oyuncaklarla oynadıktan sonra Çakıl'ın annesi onları süt içip kedi kurabiyesi yemeye çağırmış. Hep birlikte birer kupa sütün tadını çıkarmışlar. Bıyıklarından sütler damlıyormuş. Baba kedi onlara biraz daha süt koymuş ve eğlenceli günün nasıl geçtiğini anlatmışlar. O günden sonra ev kedileriyle sokak kedileri neredeyse her gün görüşmeye başlamışlar. Oynadıkları her oyunda çok iyi anlaşıyorlarmış. Siz de arkadaşlarınızla oynayıp iyi anlaşın çocuklar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.